Oo! Hoppa kankam, görüyor musun? İndiririm yani bu şekil.
Kaldı yine bak ya. Evet tamam.
Şu doğru. Yunus Yunus ulan Beyser Yunus.
Ulan biz uçak.
Şu an Yunus.
Koştum bir firara beni özlesen yara.
Bir firara beni ölmezsen yine ara. Kararım gibiyim sabahlara.
Kara kaşık gibiyim sobalara. Arkadaşlar oruç tutan herkes bu videoya like atıp abone olsun. Bakalım kaç kişi oruç tutuyor. Hadi geçelim videoya.
Mami hazır ver.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir saniyenizi alıyorum. Bu videoyu beğenen, yorum yapan, kanalıma abone olup bildirimleri açıp tümü yaptığına dair bana Instagram'dan SS atan kardeşlerime app'in çekilişini alıyorum. 3 kişiye app'in vereceğim ve bir kişinin diğer hesap dizme videosundaki hesabını dizeceğim. Yapmanız gerekenler çok basit. Çok güzel bir video oldu. Like atıp kanalıma abone ol, bildirimleri açıp tümü yap. Bunu bana yaptığına dair SS'i Instagram'dan yolla. Bu kadar basit arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir maç oldu. İyi seyirler. Selam arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün YouTuber'ları topladım. Çok güzel bir rekabetçi videosu olacak.
Bize para verdi.
<laughs> Aynen, yanımda Muhammed ve Yunus Köseoğlu var. Duygu Köseoğlu'nun kuzeni.
Evet bu arada cidden kuzenim.
Hayda. Çalmak yok da hani.
<laughs> Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepsinin kanalları açıklamada var, biliyorsunuzdur zaten, dememe gerek yok. Hadi bakalım maça başlayalım.
Bu videoya kaç like geliyor?
Kanka 100 senden gelse, Muhammet Burak hatırına 100 gelse.
Sol demeyeceksin. Duygu Köseoğlu'nun öz kuzeni hatırına
Aynen, Duygu Köseoğlu artı Yunus.
Yok yok, prenses anası satayım anası. Yapmayın şöyle şeyler lütfen.
Duygu Köseoğlu artı Yunus Köseoğlu 100 desek 50 de e-sporcu 250 like gelir mi gelmez.
gelir gelir.
İnşallah. Bekliyoruz bakalım.
O zaman 199.5.
250 like gelirse Yunus saçını 3'e vuruyor.
Hayda. Niye bana takıyorsun sen ya?
Kanka bugün sen 3'e vuracaksın inşallah.
Ben saçımı uzatmaya başladım, karışmayın bana.
Arkadaşlar like atmadığınız sürece maç başlamayacak.
Ulan be.
Like atın öyle başlayacak.
Ben diyorum niye başlamıyor, doğru söylüyorsun.
Şu an başlamıyor arkadaşlar. Like butonuna kafa atın.
Like atmanız gerekiyor. Bak hala da atmadılar. Heh tamam şimdi attı, tamam hadi geç.
Şu an Yunus. Bir firara beni ölmezsen yine ara.
Koştum bir firara beni özlesen yara.
Kararım gibiyim sabahlara.
Kara kaşık gibiyim sobalara.
Gel.
Oruç tutan herkes bu videoya like atıp abone olsun. Bakalım kaç kişi oruç tutuyor. Hadi geçelim videoya.
Mami hazır ver.
Yunus Yunus ulan Beyser Yunus.
Ulan biz uçak.
Burada Ahmet Suçatı var. Birinci Ahmet Suçatı. Siz de bu arada like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama koşamıyorum. Mami benden daha hızlı koşuyor.
Mami Mami.
Silah yetişmiyor.
Şurada bir bomba taktiği biliyorum. İnşallah olur. Oo güzelmiş. Şu an asma yok kanka. Ha bir kişi var. Bir kişi var, zıplıyor şu an. Oo kar 98'i var.
Şaka yapıyoruz. Kar 98 mi var?
Kanka şu an çıkamıyorum. Yardım et. Ha çıktım. Hoppa. Şaka yapma ya. Şu an o kanka hadi adam vuralım. Zıbap.
Kaç vuruyoruz peki?
Kanka sen bir 15 vur.
Kapı çıktı. Bu bir
Şu an bir kardeşim. Arkadaşlar Duygu Köseoğlu hatırına like atmayı unutmayın.
etiketleyin arkadaşlar.
<laughs> Kardeşim çaldı.
Güzel
Duygu Köseoğlu hayatımı kurtardı.
<laughs> Duygu Köseoğlu değil lan o benim.
<laughs>
Lan karşıdan vuruyor. Arkadaşlar şu an 2'ye 0 çok güzel. Hadi bakalım Grace kim? Yunus sen misin kanka?
Evet.
O adam bomba kurmuş, diğeri orada. Gel Mami kanka B'ye gidek gel. O da onu öldürsün. Ben şu asmayı vurayım. Geliyor, sen adama doğru gir. Şu bir öldü kanka, çok iyi. Mami sen de kanka. Hadi bakalım. Öldür onu.
Öldür onu. Çöz sen bombayı çöz burada.
Çözüyorum.
Arabada arabada arabada.
Çözüyorum. Çok heyecanlıyım. Aha, Duygu Köseoğlu hayatımı kurtardı arkadaşlar.
İlk elden iki tane asist aldım. Bu ne lan?
Kanka ben senin bir tane kilini çaldım.
Luk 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 luk.
Aa, diğerinde Duygu Köseoğlu. Yüce Hazreti Ulu Önder Duygu Köseoğlu'nun kuzeni Yunus Köseoğlu.
Kankam çok iyi be.
Oha.
Bak takım oynadı arkadaşlar.
Oha bir dakika.
Ne oldu?
Gece 12'de video çekiyoruz şu an değil mi?
Evet.
Başlık. Ulan be.
Ulan base ver lan. Gece 12'de sakın rekabetçi girmeyin arkadaşlar. Duygu Köseoğlu maçınıza gelir. <laughs> Aa, adam çok güzel öldü bu arada. Abi oha. Şu an böyle 1 1 1 1 1 kardeşim hadi bakalım. Biri geçerse vuracağım. Kanka bir mami bir siftah yapsaydın ya. Bir kill atsaydın ya. Öldün mü? Yo, ölmemiş lan. Seni seven kitle için. Oo, adam yardırdı ve 2 yaptı.
Sen bak sen de ki seni seven kitle
Ulan var ya hepsini
Ya.
de
asist yaptım ya.
Arkadaşlar şuraya bir yorumlara yazıyoruz ki Pro Mami kalp, Muhammet Burak kalp yazıyoruz. Duygu Köseoğlu hatırı içinde.
Yüce Ulu Önder Duygu Köseoğlu.
Bak bak. Kanka ona sıra gelemiyor işte. Çok yoğun. Anlatamıyorum birine. Duygu Köseoğlu için de like atıyoruz arkadaşlar.
4 4 asist ne olur.
Kanka 4 asist. Benim hiç asistim yok, görüyor musun? Rushlıyor musun? Chris. Hoppa kankam görüyor musun? İndiririm yani bu şekilde.
Kaldı yine bak ya.
Kardeşim 2 geldi, 10 da çalayım mı? Şu 3 olsun arkadaşlar. Şu 4.
Ne çaldı? TK'nı çaldı.
Of. Ya tek kapı çaldı.
TK'nı çaldı.
<laughs>
Videonun başı Duygu Köseoğlu tekam çaldı.
Oha. Harbiden. O inanılmaz.
Uuu, AdSense'ler gelsin, 100.000 izlenecek.
Offense.
Swap 3. Kanka dur şöyle bir gidelim. Hoppa. Kanka güzel kadro girdik ya. Güzel maç.
Aynen.
Sardı. Zbap. Hoppa. Arkadaşlar daha ölmedim. Sizin için oynuyorum. Yıkılmadım. Ayaktayım. Of abi neler yapıyorum.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar e-sporcu Ahmet Suçatı için bir like atıyoruz.
Bak
<laughs> E-sporcu şu an şov yapıyor arkadaşlar. Hoppa. Lan lan lan.
Kanka ona bir Deagle SM gelir miydi, gelmedi ya.
Yunus galiba şu an bize sövüyor.
Ya oğlum çalmayın artık. 6 asist oldu ya.
Kanka bir şey diyebilir miyim? Mami ne yaptın öyle? Hoppa şu bir.
Lan.
Kapı çıktı lan, kapı çıktı. Ne yapıyorsun siz orada?
Kanka dur şunları bir temizleyeyim de. Bak kankam şuna bir like gelir mi hoppa. Base'inde bir tanesi.
Şu an ben Duygu Köseoğlu'nu izliyorum.
Kanka Duygu Köseoğlu çok iyi oynuyor ama yapacak bir şey yok. Çıktı mı kapı kanka?
Yok.
Base'inde kanka, base. Hoppa. Lan adam önümde. Lan nereye gidiyor?
Nerede oğlum?
Adam aşağı atladı. Oo!
Oy!
Zıbap. <laughs>
Bu asist nedir ya? Abi şaka gibi oyun ya.
Kanka 14'e 0 gidiyorum. Mükemmel oynuyorum.
Oha 31 pingim var.
Kimi?
Güzeldi. Senin ben de öyle gözüküyor.
Benim de var aynen. Kanka iyi oynadım ama gene de ya. Oo. Promeme alttan rushlıyor. Alttan tire 42.
Altta birini vurdum, diğeri beni vurdu.
Tamam kanka, senin şimdi intikamını alacağım. İyi izler misin? Bak kardeşim görüyor musun? Senin için oynuyorum. Başka var mı burada Mami?
İnş ölürüz.
Başka yok, başka yok.
Kanka infom var mı?
Lan gelme gelme buraya, gelme buraya, gelme gelme gelme.
Ay korktum.
Duygu Köseoğlu kızdı.
Ben buradan vuracağım Heh.
Duygu abla sakin yavaş.
O küçük küçük mere çek.
Duygu abla yavaş, ciğerimi söktün. Zıbap.
Orada bekle kanka.
Orada bekliyorum kanka seni.
Kapı çıkacak, kapı çıkacak. Oradan kapı çıktı kapı.
Ya bu ne?
Vur gri.
Vurdum.
Heh.
Lan ne oldu?
<laughs> Bura biraz kalır. Kanka bu kendi base.
Kendi base eminsin.
Tamam geliyor.
Geliyor mu kapı?
Ayıp ediyorsun ha. Yok yok daha gel.
İşte bir e-sporcuyla Zula oynarsak ne olur arkadaşlar? Hatta rekabet girersek ne olur? Adam ses kasıyor moruk. Ne bak hileyi açmış gelmiş. 8-0 lan, sen de 8-0 gidiyorsun, ben 18 16-0.
Oğlum adam oğlum 8 asistim var.
Kanka bir şey diyeyim mi? Ben şurada Muhammed kanka doğruyu söyle, e-sporcuya fark atmışım burada yani.
Yo, o Duygu Köseoğlu'nun kuzeni.
Ya 8 asist var.
Sen kimin kuzeni?
Enes Batur.
Ya.
Enes Batur.
Ya
Oha
Enes Batur.
ya.
Enes Batur kuzeni oh.
Oha.
Kanka Enes Batur'u unuttunuz bak. Attırayım mı bir topluluk? He? Ne yapacağız?
Hayda.
Aa öldüm sonunda.
O.
Arkadaşlar öldüğüm ilk el. Şu an kim izliyoruz? Hadi bakalım. Şu an Promamı ile başladık.
Ana adam buradaymış.
Aha Duygu Köseoğlu öldü.
Ben de öldüm.
Kanka intikamını alır mısın onun? Duygu Köseoğlu öldü.
Kapıda kapıda.
Duygu Köseoğlu öldü.
Kapı çıktı mami, kapı çıktı hepsi.
Hadi. Hadi Mami coştur bizi. Hoppa şu bir. Aa kanka sen de.
Oo.
Kanka sen gaza getiremedin, ondan vuram.
Kanka gaza getirme challenge yapayım mı o zaman sana? Aa bak kankam. O adam ne yapıyor lan böyle?
Çıldırmış.
Zbap.
Ah. Of! İkinciyi de bıçak atıyordu. Hadi be. Karşında kankam.
Adamlar el aldı oha.
Zıbap çok tehlikeli oldu. Hadi bakalım oynuyoruz. O Kar 98 almış birisi. Kim acaba?
Benim oğlum 4 A'da gitmeyiz ya. Benim zıbap.
Zıbap. İsmim. My name is Ahmet. Kanka çok güzel bomba atmadılar mı? Bak buradan çamaşıra bir bomba.
Evet.
Lan geri döndü. Aa. Şu an benim bir rushlamam lazım. Hoppa, rushlamıyorum, sabrediyorum. Allah'ım beni koru ya Rabbim.
Bizim lan adam çarpışıyor lan orada. B lan B.
Like atıp herkes abone olursanız Yunus Köseoğlu, Duygu Köseoğlu'yla
Rüyanıza girer kanka. Rüyanıza girsin. Rüyayım <laughs> diyordu.
Hayır, Yunus kötü bizi öpecek.
<laughs>
<laughs>
Girip bir like atıyorum bakın şimdi chat. Oo yedin kanka direkt. Oo ben de yedim. Şu an Promame'yi izliyoruz. İyi hissediyorum arkadaşlar. Şu an like atıyorsunuz. Hop, şu an bu adam ele alıyor.
eğer bu eli alırsa Yunus Köseoğlu saçını 3 alır.
Of Yunus bugün bir şeyler kanka, sana bugün bir şeyler
Abi 10 saniye adam.
Aldı.
olacak hissettim Yunus. <laughs>
Oğlum bana bir şey olmasın ya.
Arkadaşlar tam 17 kill aldım. İkinci Promami, üçüncü Duygu Köseoğlu'nun kuzeninde tık yok bugün.
Oğlum ben yokum lan. Arkadaşlar oynayamadım. Ötmüyor bugün benimki.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar çok teşekkürler videoya geldiğiniz için. Paralar geri gelsin. O 2020 kasasını açıyorum bak.
Bankaya yatmamış benim para.
Aa, bak kasayı açtım, ne çıktı? Sende ne çıktı kanka?
XP kasası.
2000 zula parası.
1000 materyal.
Oha, oha, oha.
Çok iyi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videomuza like atıp kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.